EBU BEKİR İLE FİNHAS ARASINDA GEÇEN HADİSE. Ebu Bekir es-Sıddık Midras'ın evine gitti ve orada birçok Yahudi buldu. Onlar kendilerinden bir adamın yanında toplanmışlardı. O adama Finhas denilirdi. Bu onların ulemesinden biriydi. Onunla birlikte onların alimlerinden birisi daha vardı ki ona Eşiye denilirdi. Ebu Bekir Finhas'a dedi ki: Ey Finhas, sana yazıklar olsun. Allah'tan kork ve Müslüman ol. Allah'a yemin ederim ki muhakkak sen de bilirsin ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Allah katında size hak ile gelmiştir. Onun ismini katınızda Tevrat ve İncil'de yazılmış olarak bulursunuz. Bunun üzerine Finhas Ebu Bekir'e dedi ki: Vallahi ey Ebu Bekir, bizim Allah'a hiçbir ihtiyacımız yoktur. O bize muhtaçtır. Biz ondan bir şeyi istemeyiz. Nitekim o bizden ister, biz muhakkak ondan zenginiz. O ise bizden zengin değildir. Şayet bizden zengin olsa bizim mallarımızı borç istemezdi. Nitekim arkadaşınız Muhammed böyle iddia ediyor. Sizi faizden nehyeder ve onu bize verir. Şayet bizden zengin olsaydı bize faiz vermezdi. Bu iftiralar üzerine Ebu Bekir gazaplandı. Finhas'ın yüzüne şiddetli bir darbe indirdi ve şöyle dedi: Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki bizimle sizin aranızdaki ahit olmasaydı ey Allah'ın düşmanı elbette başını vururdum. Bunun üzerine Finhas Resulullah'a gitti ve şöyle dedi: Ey Muhammed, bak senin arkadaşın bana ne yaptı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ebu Bekir'e şöyle dedi: Yaptığın bu şeyi seni sevk eden nedir? Ebu Bekir dedi ki: Ya Resulullah, o Allah'ın düşmanı. Büyük bir söz söyledi. O iddia etti ki Allah fakirdir, onlar ise zengindir. Bunu deyince Allah için gazaplandım ve onun yüzüne vurdum. Finhas ise bunu inkar etti ve dedi ki: Bunu söylemedim. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle Finhas'ın dediği şey hakkında ona karşı red ve Ebu Bekir'e tasdik için şu ayeti kerimesini indirdi. Allah muhakkak ki Allah fakirdir, biz ise zenginiz diyen Yahudilerin şu bu sözünü işitti. Onların Allah hakkında söylediği her şeyi iftiraları yazacağız ve haksızlık yaparak nebileri öldürmelerinden dolayı onlara hesap, hesap soracağız ve ahiret gününde onlara şöyle diyeceğiz: Yakıcı ateşi azabını tadın bakalım. Ali İmran Suresi yüz seksen birinci ayet.